Ankaralı bir aile evlerinin yanı başında bir parkta oturuyordu. Kendilerini bir anda büyük bir dehşetin ortasında buldular. Eli satırlı biri tarafından saldırıya uğradılar çünkü. Karşılarındakini tanımıyorlardı. Canlarını zor kurtardılar. Arkadaşlarımız bugün o ailenin yanındaydı.
Anne emin değilim.
Bir dakika, bir dakika.
Anne sür, anne sür, anne
Ben bu, ben bu adamı tanıyorum. Ben bu adamı tanıyorum.
Bir kurdun e, koyun sürüsüne dalmış gibi bu şekilde çocuklara, çocuklar sağa sola kaçıyor.
Zaten hepimiz bir yere kaçışmaya başladık.
on altıncı yaş gününü hiç unutmayacak. Çünkü ailesiyle beraber ölümden döndü.
Yemeğe çıkmıştık doğum günüm diye. Sonra bir anda yokuştan aşağı bir tane adamın bağırarak gelin buraya diye bağırdığını gördük.
Benim kızımın dün doğum günüydü. Böyle bir kabus yaşadı. Sabaha kadar uyumadı.
Naciye Binici ve ailesi evlerinin hemen yanındaki bu parkta oturuyor, çay içiyorlardı. Ancak biraz sonra başlarına geleceklerden habersizdi. Eli satırlı bir kişi doğrudan onlara doğru yürüdü.
Aile üzerlerine doğru gelen satırlı adamı fark edince canlarını kurtarmak için kaçmaya başladı.
Arabalara doldurduk hani birkaç kişiyi. Yani arabaya alıp çocukları buradan uzaklaştırdım çünkü fırlatabilir falan.
Zaten hepimiz bir yere kaçışmaya başladık. Ondan sonra birçoğumuz arabaya bindi.
Geri gelmez arabaya vurdu. İkinciyi kaldırıp vuracaktı. Ee, biz arabayla ilerledik, kaçmaya çalıştık.
Aile bir anda satırlı saldırganın hedefine girdi. Belki de onları ölümden kurtaran şey ise arabaları oldu. Onlara ulaşamayınca satırını arabaya doğru salladı ve işte bakın buna sebebiyet verdi. Bir yandan da aile fertleri polisi aradı, durumu anlatmaya çalıştı.
Ancak o sırada içinde bulundukları aracı satır darbeleri sarstı.
Bir anda kaldırdı buraya ve ikinciyi de tekrar kaldırdı. Ben tam buradayken şu şekilde.
Dehşeti yaşayan aile şikayetçi oldu. Satırlı saldırgan gözaltına alındı. Saldırının sebebi ise polis sorgusunda ortaya çıkacak.
Anne sür, anne sür.
Ben bu...